Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Yeni bir Asphalt 8 oyununa hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, yanlış bilmiyoruz. Bugün Asphalt 8 oynuyoruz. Evet, ben niye nereden başlıyorsam artık. Önemli değil arkadaşlar. Çok iyi bir oyun arkadaşlar, tavsiye ederim, siz de oynayın. Bayağı iyi oyun arkadaşlar, ben söyleyeyim. Enerjim arkadaşlar, basalım. Ben enerjim yok. Bazıları soldan gidiyor, soldakiler soldan gidenler çok geride kalıyor arkadaşlar. Enerji nasıl başlamaya var mı? Sağdaki enerji ben alayım. Hadi birileri öldürek. Hadi. Yes. Evet arkadaşlar, birinciyim. Birinciyim arkadaşlar, birinciyim. Yok sesim gelmedi, evet. Birinciyim arkadaşlar. Hemen arkamda biri var. Hatta bütün hepsi arkamda arkadaşlar. Yani arkamda da çok da dibinde resmen. Keşke arkayı göstermem olsa arkadaşlar. Böyle ne oluyor? Ha? Arkadaşlar turbo turbo turbo. Arkadaşlar turbo çok işe yarıyor. Şöyle gidelim. Bu çok süper bir şey arkadaşlar, deniyorsun. Şimdi ne yapacağım? Hadi. Çok cool bir şey arkadaşlar. Turbo. Çok iyi arkadaşlar. Arabam da Tesla. Arkada marka görüyorsunuzdur. Çok güzel çarptım. Turbo alalım. Arkadaşlar dibimde. Hemen arkamda, hemen neredeyse önümde arkadaşlar gibi. Ama ortadaki. Bas bas. Tamam, biraz arkamda kaldı. Öyle. Lan yok mu? Hepsini al. Bir tane alalım. Haydi. Arkadaşlar bazıları bayağı arkamda kaldı. Bazısı bir tanesi de şu dip dibe. Evet arkadaşlar uçuyoruz. Lan lan. Lan kaza yapacağım. Hadi birinci arkadaşlar. Asphalt 8. Arkadaşlar bugün saat 3'te yayındayız.
Canlı yayın olaydı arkadaşlar. Gelin. Hadi birinci miyiz? Şöyle bir şekil yapalım. Çok iyi yalnız arkadaşlar. Şimdi Asphalt 9 da çıktı arkadaşlar. Eğer Asphalt 9 çekmemi istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın. Asphalt 9 yükle. Bakın yüklerim. Geç diyorum. İleri diyorum. Boş ver diyorum. Bakın arkadaşlar göstereyim Asphalt 8, Asphalt 8 bakın. Hemen atla arkadaşlar bakın Asphalt 8. Ha, inanmıyorsanız göstereyim. Asphalt 9'da çıktı arkadaşlar. Hemen yazayım şuraya. Asphalt 9. Bakın arkadaşlar bu Asphalt 9. Ben bir yükledim. Çok da beğenmedim ama biraz beğendim yani. Yine de beğendim de yani. Asphalt 9 yeni çıkmış ama Asphalt 8 bana daha iyi geldi arkadaşlar. Asphalt 8 bana daha iyi geldi. Lan Asphalt 8'i kapattım arkadaşlar. Allah kahretsin. Yine girelim. Bir şey olmaz. Arkadaşlar girince geri açarım ben. Evet arkadaşlar bu sefer başka arabayla girdik. Adını bilmiyorum. Kusura bakmayın. Başka bir şey girdim bu sefer klasik. Başka bir yerdeyiz arkadaşlar. Of, bu çok iyi oldu arkadaşlar. Abi çok güzel lan. İkinci miyiz? Ha. Bir tur, bir tur. Bir dakika arkadaşlar. İşte canım. Hadi bakayım. Sonuncu muyum? Patlat şunu hadi. Hadi. Dur dur dur. Altıncı arkadaşlar 8. Oğlum hepsi bastı gitti lan. Gelin lan buraya. Hadi. Sen de al. Hadi. İki kişi birden aldım arkadaşlar. Gördünüz. Dördüncü. Hadi sen görmüşsün bunlar. Ha. Bas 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 bas. Hadi. Hadi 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 hadi. Yes. Çok iyi. Evet arkadaşlar ikinci numara, iki numarada öldürmek istiyorum. Turbo turbo turbo. Hepsi bayağı arkada kaldı arkadaşlar. Tek biz üçümüz ilerideyiz. Yani iki numara da az değil arkadaşlar ya. Bir numarası da az değil de yani. Ne bileyim iki numarada hani bayağı iyiymiş. Yani iki numara geldi. Abi bas turbo turbo turbo. Turbo turbo turbo. Yetmez turbo.
Hadi. Geç şu iki numarayı. Hadi be. Arkadaşlar az kaldı, geçeceğim herhalde. Patladı da yeah. Lan kendim de patladım, Allah kahretsin. Dur. İkinciyim şu an arkadaşlar. Arkamda biri var. İkinci miyim lan ben? Adam yanımda şu an neredeyse. Arkadaşlar çok heyecanlı. Bence siz indirin bu oyunu oynayın bence arkadaşlar. Çok iyi. Oyun acayip iyi resmen. Bitti mi? Bitmemiş lan. Ha, önüme geçti. Şimdi görürsün. Ben 6. miyim ben? Arkadaşlar. Oha 7.yim. Ya nasıl geçti bunlar önüme? Bir ikinci, üçüncüydüm ben herhalde. İki mi üç mü neydi? Yuh. Bak ayı bunlar ayı. Arkadaşlar çok iyi oynuyorlar ya. Bunları almam lazım. Şu öne biraz bas. Hadi. Hadi lan. Hadi lan. Hadi oğlum. Uç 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 uç. Hayır. Allah kahretsin. Benim kas. Sekiz. Sonuncu. E neden böyle ne? Üçüncüydüm az önce ama nasıl geçti bunlar önüme? Heyecanlı. Ama heyecanı geçti şimdi de ya. Sonuncu olayım mı? Biraz. Uçacağım. Hepsi uçuyor gitti oğlum. O bunlar arabalarına roket taktı. Ben bir de turbo ile birlikte. Roket turbo. Oğlum roket mi taktınız arabaya? Nereye gittiniz? Ben bile o kadar çok basıyorum ki. Ne gittim oraya biraz gördüm bir de. Oğlum bunlar arabayı vallahi roket takmış. Bu ne? Bazıları bitirdi herhalde. Arkadaşlar bazıları bitirdi herhalde, roket takmış arabalarına bunlar.
Lan. Çarptım. Ama belli olmaz. Sonrasında alırız belki. Bir daha görürüz. Yani şu an 9 dakikacık olmuş. Belki de şimdi bitiririm videoyu ben birazdan. Bu bitince bitiririm ben. Lan hadi lan. Bak abi. Adamlar uçtu uçtu. Lan yavaş gidin oğlum. Aha finish. Finish. Gerçek gibi. <laughs> Bu kadar yaptım. Nasıl ya? Nerede şimdi sen? Sonuncusu. Oyun birinci. Şimdi. Bu Renault Gözü. Tesla Model S. Of. Evet arkadaşlar. Böyle bir oyunda. Arkadaşlar video like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Eğer böyle Asphalt 9 istiyorsanız arkadaşlar yoruma yazın. Eğer böyle Asphalt 8 istiyorsanız, bu serisinin devamı gelmesini istiyorsanız arkadaşlar 20 like. 20 like yine de ben çekeceğim ama 20 like geliyor arkadaşlar. Asphalt 9 oynayacağım. Hadi arkadaşlar, Asphalt 9 oynayacağım. Seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Ya bugünkü 3 saat istediğim olaya gelmeyi unutmayın.